Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelle sizlerleyim. Modelim iğneden tığa nasıl dönüştüğünü size anlatarak yapmaya çalışacağım. İnşallah beğenirsiniz. Dilerseniz modelimize geçelim. İyi seyirler hanımlar. Modelime başlıyorum. Modelim bu şekilde. Şöyle bir tane pipirik yapalım. 1 2 3 zincir çektim. Kutuya girdim, kapattım. 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincir çektim. Aynı yere girdim, kapattım. 4 zincir çektim, çevirdim. 9'lu zincire girdim, kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincir çektim. Sıradaki kutuya girdim, kapattım. 3 zincir çektim, kutuya girdim, kapattım. 1 2 3 4 5 6 7. Bir zincir çektim, çeviriyorum. İlk zincire girdim. Bir sık iğne kapattım. 3 zincir çektim. Sıradakine girdim. 3 zincir çektim. Sıradakine girdim. 3 zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. Bu şekilde 1 2 3 4 tanesini tamamladık. Tekrar bir zincir çektim. Sıradaki zincire girdim, kapattım. 3 zincir çektim, sıradakine girdim.
3 zincir, sıradakine girdim. Bir zincir çektim, çevirdim. Sıradakine girdim. 1 2 3 zincir, sıradakine girdim, kapattım. Tekrar çevirdim. Bir zincir çektim. Tepedeki üçlü zincire girdim, kapattım. Bu şekilde 1 2 3 6 7 zincir çektim. Aynı yere girdim, kapattım. Tepede bir yuva yaptık. 6 zincir çektim. Dibine girdim, kapattım. 1 2 3 zincir. Sıradaki kutuya girdim. 3 zincir, sıradaki kutuya girdim. 3 zincir, sıradaki kutuya girdim. 3 zincir, sıradakine girdim, kapattım. Bu şekilde 1 2 3 4 tane ara tığ battı yaptım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Aynı yere girdim, kapattım. 4 zincir çektim, çevirdim. 9'lu zincire girdim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. 3 zincir. 3 zincir girdim, kapattım. Tekrar 3 zincir girdim, kapattım. 9 zincir çektim. Aynı yere girdim, kapattım. 4 zincir çektim. 9'lu zincire girdim, kapattım. 9 zincir çektim. Sıradaki kutuya girdim, kapattım. İlk sıramız bu şekilde devam ediyor. Sıradaki ipime geçiyorum.
İpimi aldım, sabitledim. Tepedeki yuvaya bir sık iğne girdim, kapattım. 1 2 3 zincir çektim. Aynı yere girdim. Kapattım. 1 2 3. İkinciyi girdim. 3 zincir çektim. Üçüncüyü girdim, kapattım. 1 2 zincir çektim, çeviriyorum. Zincire girdim, kapattım. Tekrar 2 zincir çektim. Sıradakine girdim. 2 zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. Tekrar 2 zincir çektim. İkinciyi aynı yere girdim, kapattım. Çeviriyorum. 2 zincir çektim. İlk zincire girdim, kapattım. 2 zincir sıradakine girdim. 2 zincir sıradakine girdim. 2 zincir sıradakine girdim. Tekrar 2 zincir çektim. Aynı yere giriyorum. Kenarlardan birer birer arttırıyoruz. 2 zincir çektim, çeviriyorum. Tekrar zincire girdim. 2 zincir sıradakine, 2 zincir sıradakine, tekrar 2 zincir çektim. İkinci sefer aynı yere girdim, kapattım. Tekrar çeviriyorum. 2 zincir, ilk zincire girdim, kapattım. 2 zincir sıradakine, 2 zincir sıradakine, 2 zincir sıradakine, 2 zincir sıradakine girdim. 2 zincir sıradakine girdim.
Tekrar 2 zincir çektim. İkinciyi aynı yere girdim, kapattım. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sayımız üçgen 7'ye yükselttik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim. Çeviriyorum. 3 tane bırakıyorum. Dördüncüye girdim, kapattım. 11 zincir çektim. Son zincire girdim, kapattım. Çeviriyorum. Bir sık iğne girdim. 2 zincir girdim, kapattım. 1, 2 zincir girdim, kapattım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sıradakine bir sık iğne girdim, kapattım. Tekrar 2 zincir girdim. 1, 2 zincir girdim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Yine 16 zincir çektim. İkinciyi girdim, kapattım. Aynı şekilde kelebeğin yaprağını, kanadını pardon, bu tarafa da yapıp dönüyorum. Kelebeğin diğer kanadını da aynı şekilde tamamladım, döndüm hanımlar. Diğer ipime geçiyorum.
İpimi sabitledim. Şöyle kelebeği alıp kanadına bir tane pipirik yapıyoruz. Bir sık iğne girdim. 4 zincir çektim. Aynı yere girdim, kapattım. İkinci zincire girdim. Aynı şekilde ikinci pipiriği yaptım. İpimi kestim. Bu şekilde. Aynı şekilde buraya da antenlerine de birer pipirik yapıp dönüyorum. Modelimizi tamamladık hanımlar. Kelebek modelimiz gerçekten de harika oldu. Beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.